Ayının olduğu yer burası değildi yani.
Ayıdan aldınız ama değil mi? Tam yukarı çıkalım.
Aldık onu, aldık.
Şuraya bakalım. Allahu Allah!
Allah.
Oğlum Ben yol olduğunu anlamamıştım.
Allahu Allah.
Hadi yürü.
Ben oraya çıkarım net. Ama çok sekiyor yani motorda. Abi bu el freni var mı?
Oldu ki, oldu ki, oldu ki.
Oldu, oldu, yürü.
Oldu, oldu.
Selamun aleyküm.
Ne varmış
Onu sonra alırım.
Vardı, onu alacaktık biz arkadaşlarla da.
Oo.
Su mu var mı ya? Ekstra bir şey çıkıyor mu?
Scrap metal.
Yok.
Coconut chicken diye bir şey var da bu bizde vardı galiba. Atayım mı? Taşı.
Hayır, yemek o, yemek o. Ha, tarif mi?
Tarif yani.
Tarifi at abi.
Tarif vardı.
Burada başka bir şey yok değil mi?
Sağ olsun. Aşağıda kutup ayısı var. Buradan kutup ayısını oklamadık mı? Buraya çıkamaz ki salak.
Ama o benim oku yeterince okum yok.
O zaman watch the move man.
Çekeyim mi bize doğru?
O zaman Watch the move man.
size doğru.
O zaman watch the move man.
Ha gayret.
Çek vurdum.
Oh oh.
Panda sana geliyor ama.
Aa, bırak lan şeyimi.
Neyini?
Kar motorumun poposunu bıraktım.
Alo.
Oo.
Emir.
Bir şey diyeceğim, benim küfürlerim ne kadar duyuldu?
Ben attım seni, küfürüm gelmedi. O kadar tahmin ettim ki o süpürgeyle bir şeyler yaparken laf edeceğini.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet.
Her şey yolunda mı peki?
Kurtardık. Yaşayacak.
Hadi bakalım. Hadi inşallah. Blowtorch.
Nasılsın?
Buraya blowtorch.
Kolay ya bu ayı.
Ozan kablo aramaya devam ediyoruz.
Emir hoş geldin. Biz kutupları bulduk bu arada, sana bilgilendirme.
Var mı?
Evet.
Ha?
Emir senin mutfağını mahvettiler ya. Kötü kötü yemekler yaptılar.
Birkaç tane leftovers yaptık abi.
Kötü kötü artık martık yaptılar.
Ulan motor yukarıda kaldı.
Gel gel tamam sakin, bana gel. Bana gel gel. Gel beni takip et. Şu yukarı gittiğinizde ya da biriniz atlasın.
Hayır hayır.
Yok yok, sen bizi şu arkadaki motoru
arkadaki motoru Alp'i motoru
bindim arkana tatlı kadın. Oraya değil, oraya değil. Oraya değil.
Lan burada iki tane motor var. Niye inat ediyorsunuz?
Ha, tamam.
Mi?
Allah Allah.
İşte tamam.
2 saattir onu anlatıyorum. Ha.
Evet, tamam tamam.
Bu adama hiç güvenmiyorsun Bajo.
<laughs> Bir tane daha var. Gel Kua'yı da, onu da Kua'ya ver.
Yukarıdaki israf olmaz mı? Onu bir alalım ya.
Ya onu da Emir gelince alırım. Tamam, dert etme sen.
Doğru, Emir'i alırız onu.
Ha, Emir geldi bu arada. Adını andık ve geldi.
Hoş buldum.
Hadi Herkes dağılsın.
Allah.
Kablo arıyoruz.
Abi burada şey yazıyor.
Beni almadınız.
<laughs> Bir dakika.
Kua'yı al şeye götür Alp.
Abi Selene Research Facility Yazıyor bu binanın kapısında.
yes. Ama blowtorch lazım, giremiyoruz.
Hürmüz mü?
Kua neredesin
Pürmüz. Kocalı mı?
Buradayım.
Yedi kocalı pürmüz.
Yemeğiniz var mı?
Arkadakini alacaksın değil mi?
Bu ne?
Sen
Aha buldum.
Evet abi beni biliyorsun. Bu
Yemeğiniz var mı?
Aa ayı!
Alp, Alp,
Sen yine bir şeyler yap.
Lan!
Başlangıçtaki yere gitsene be.
Önce
Bunu ilk bulduğumuz yere git. Bunu ilk bulduğumuz yere git. Hayır, bana güven, trust me.
Allah belanı versin.
Trust me, ben ilk
Ama ne olur şunu alayım. Gözüme uykular girmeyecek.
İlk yere git, ilk yere git.
Lan third person'da binemiyorum. Dur.
Alp dur.
Durdum.
Allah. Sarstı. Anam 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 deli lan bu.
Yeri olacağını mı düşündün?
İmdat!
Evet ya.
Gel Kuğa bin bana. Güven şimdi sen bana güven. Bu işi eski yollardan halledeceğiz motherfucker man.
Atla aşağı. Ne oldu lan ayı? Ne oldu? Öldüremedin.
<laughs> Havada atlayıp aldıysan onu helal olsun sana.
Çok eskiye gittin. İlk denemeye gitme. İlk denememize kadar gitmene gerek yok.